Haluk, ben babamı karşılamaya gidiyorum. Gelmek üzere.
Sen dur, ben gider karşılarım.
Yok yok, ben de gideceğim.
Dur sen ya.
E beraber gidelim o zaman, gel.
Ben de geleyim mi?
Yok canım, yok, biz hallederiz.
Emine, keşke Kemal Bey ben karşılasaydım.
Aa, anne, kızı var, damadı var. Bize düşer mi canım?
Benim de hayat tecrübem var. Onun dilinden ben anlarım. Benden başka kimse ona iyi bakamaz.
Anneciğim, Kemal amca okumuş adamdır. Senin dilinden anlamaz o.
Ben de Hayat Üniversitesi'ni okudum Emine, hasta etme beni.
Ay geçmiş olsun Kemal amca.
Sağ ol canım, teşekkürler.
Geçmiş olsun, saygılar Kemal Bey.
E, saygılar bizden efendim.
Baba, oturmadan bir üstünü mü değişeydik acaba?
Ha canım.
Böyle yanmadın mı sen? Gel.
Ah sorma kızım, sorma. Perişan oldum. E, a, doktor alçıyı çıkarınca hani tek elim alçıda kaldı ama olsun yani işlerimi kendim görebiliyorum ya.
Haluk Bey'in de parmakları aynı durumdaydı.
Hayırdır damat?
Sosyetik sporlarda parmakları bırakıyorduk baba. Aa. Ama neyse bir şey olmadı. Ama başkası olsa parmakları bırakmıştı.
Baba başka hiç kimseye bir şey olmadı.
Tuttuğumu bırakmıyorum baba. Tuttuğumu koparıyorum evvelallah.
Hadi gel babacığım, gel üstünü değiştirelim.
Arkadaşlar, Kemal amca gelmiş. Öğleden sonra ziyaretine gidelim. Ne dersiniz?
Gidelim. Gidelim. Gidelim abi. Geçmiş olsun ziyaretine gitmek bizim işimiz. <laughs>
Oğlum şimdi gitsenize. Mühim bir iş mi yapıyorsunuz burada?
Görmüyor musun Yakup? Çalışıyoruz. Sinek avlıyoruz.
Baba bak hiç itiraz istemiyorum. Bu akşam burada kalıyorsun.
Ay yok be yavrum. Şimdi benim sol elimdeki alçı çıkınca ben kendi işlerimi rahatlıkla görebilirim.
Peki o zaman en azından akşama kadar kal. Yemeğini falan burada ye, ha?
O iş bende Meltem Hanım. Çok güzel yemekler yapacağım Kemal Bey'e. Hiç merak etmeyiniz.
Ben birazdan şantiyeye gideceğim. Emine bir şey olursa hemen ararsınız beni, tamam mı?
Tabii Haluk Bey.
Haluk geçerken beni de bıraksana. Benim de birkaç saat işim var, ondan sonra geri döneceğim, ha?
Evet, tamam.
Emine bak babam sana emanet.
Merak etme Meltem kızım, top bende.
Sağ olun, sağ olun.
Baba bu Selçuk Bey'in genç sevgilisini gördünüz mü?
Gördük.
Hadi ya. Fotoğraf?
Ne fotoğrafı damat ya? İki elde servis dışı.
Ha.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gözümün önünde kız. Yani birini bulsak robot resmini çizdirebilirim.
Hadi hazırım ben.
E hadi.
Hadi çıkalım. Babacığım.
Canım.
İyisin değil mi?
Bak ne olur.
İyiyim iyiyim.
Bir şey olursa arıyorsun hemen.
Tamam hayatım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi öpüyorum güle güle.
Emine çıktık biz.
Tam yapın Kemal Bey.
Teşekkür ederim Kadriye Hanım.
Rica ederim Kemal Bey. Saygılar.
Efendim rica ederim, saygılar bizden.
Ha, Hüseyin Spor'da geldi.
Selamünaleyküm Kemal amca.
Aleykümselam, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk, geçmiş olsun Kemal amcacığım.
Geçmiş olsun Kemal amca.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Sana layık değil ama buyur Kemal amca, limon kolonyası.
Kemal amcama layık değilse niye getirdin? He?
Ah, sağ olun çocuklar, çok teşekkür ederim. Ya sormayın, verilmiş sadakamız varmış ha. Az daha gidiyorduk yani.
Nereye gidiyordun Kemal amca?
Tahtalıköy'e mi?
Tokat ve Selviye kapısına git Kemal amca.
Doğru söylüyorsun Necmettin ya. En kısa zamanda gideceğim. Şifalı su. Her şeye iyi geliyormuş.
Evet Kemal amca. Hüseyin abim de geçen sene birinin kafasını gözünü kırmıştı. Oraya gönderdik. Çok iyi geldi.
Bak, bak görüyor musun?
Evet. Çaylar da geldi. Şundan başlayayım bari.
Kemal Bey, bunlar var ya hiçbir şeyden anlamıyorlar.
Efendim?
Ne pişti biliyorlar ne okey biliyorlar. Bir gün siz iyileşin de bir gün beraber sizinle pişti atalım. Kemal Bey, iki açığım var. Gönül rahatlığıyla kurabilirsiniz.
Merhaba Emine.
Merhaba, nasılsın Emine? Oh!
Geçmiş olsun Kemal amca.
Ben gideyim sonra devam ederiz Kemal Bey. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ ol yavrum, teşekkür ederim.
İyi misin?
İyiyim, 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 iyiyim.
Her şey yolunda inşallah.
Yolunda yolunda. Bir, bir tanesinde bir problem yok da işte sade biraz sorun var ama o da pek ciddi değilmiş.
Engin ne oldu?
O da iyi. Ucuz atlattık ya.
Vallahi yani verilmiş sadakanız varmış. Ne diyeyim yani? Ee, şey fotoğraf çekebildiniz mi?
Sağ ol. Ah nerede ya? Nerede? İki elde iptal.
Güzel miydi peki?
Kim?
E Selçuk Bey'in sevgilisi.
Ha, vallahi güzel kızı şimdi Allah için. Bir de çok iyi kız ya. Bana kalamar yedirdi.
Kalamar.
Vallahi Kemal amca, Allah daha beterinden korusun yani. Dikkat etmek lazım ya. Çok geçmiş olsun.
Sağ ol İsmail Bey, çok teşekkür ederim ya.
Çok geçmiş olsun Kemal amca.
Sağ ol, sağ ol.
Ya Kemal amca, Selçuk Bey'in kız arkadaşını görmüşsünüz galiba.
Gördük.
Ya bir fotoğraf çekseydiniz ya.
Ah, iki elimizde alçıdaydı. Alçıda olmasaydı kesin çekmişti. Aa.
Merak ediyoruz.
Evet. O kadar merak ettik, gördük, resim çekemedik.
Vallahi.
Doktor ziyaretçiler fazla kalmasın dedi. Daha çok siz baş başa kalın dedi.
E biz kalkalım o zaman, hastayı çok yormayalım İsmail Bey.
Tabii tabii, tabii. Ee, Kemal amca, bize müsaade artık. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun çocuklar, teşekkürler.
Yok yok, rahatsız olma lütfen, lütfen. Hadi.
Geçmiş olsun Kemal amca tekrar.
Sağ olun, ayağınıza sağlık, sağ olun.
Sağ ol.
Hoşça.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
Ya onu almasam çok oldu.
Bak bir şey kalmadı. Az çok az kaldı.
Ya. Ah, sağ ol, tamam yeter.
Tamam ben şimdi şimdi geliyorum. Gideyim de.
Ben geldim.
Ya hoş geldin damat.
Nasıl oldun baba?
Ya damat ben burada çok yoğun bakımdayım. Ben eve gideyim.
Yok yok evde ne yapacağım baba? Kal işte burada.
Ya yo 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 gideyim gideyim. Ben evde daha rahat ederim damat ya, ben gideyim.
Yok şimdi Meltem gelmeden gitme sakın.
O ne zaman geliyor?
Bilmem yoldaydı, birazdan gelir.
İyi tamam. Gelsin o zaman gideriz. Of.
Paça çorbası kemiklere çok iyi gelir.
Ah, evet.
Tabii tabii.
Ben onu içmesem, yani bugün çok şey yedirdin bana, ee, o fazla gelecek, hep üst üste geldi.
Saygılar Kemal Bey.
Efendim saygılar bizden, rica ederim efendim.
Lütfen, lütfen.
Yok rica edeyim, rica, rica.
Yok yok iç baba baba o çok iyi bir şey biliyor musun?
Ya, ha,
O gerçekten en iyisi. En vallahi hiçbir şeyin kalmayacak söyleyeyim.
ya oğlum ben iyiyim, benim bir şeyim yok, istemem.
Babacığım siz verin, siz ver, verin içsin içsin.
He, limon da sıkayım değil mi içine?
Ha, ha, hayır, hayır, yok, yok.
Beyin parçacıkları var içinde.
Baba çok faydalı. Bak o, onu
Çok, çok.
Bakın.
içtiğin zaman bileklerde hiçbir şey kalmayacak.
Ya benim bileklerimde zaten bir şey yok, ben gayet iyiyim.
Siz verin, siz verin.
Ama kırmayın beni saygılarımla yani.
Ama ya yapma.
Kemal Bey saygılarımla. Ha?
Babacığım sen emin misin tek başına böyle evde rahat edeceğine?
Eminim yavrum, eminim ben gideyim evime daha rahat ederim.
Şükrü ile Hüseyin aşağıda seni bekliyor baba.
Ya ben taksiyle giderdim be yavrum.
Ya olur mu öyle şey baba?
Aa, siz merak etmeyin, biz beraber gidiyoruz zaten. Ben göz kulak olurum Kemal amcaya.
Sağ ol.
O iş bizde Meltem Hanım, merak etmeyin.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkürler. Hadi hadi merak etme. Bir şey olursa da ara beni, tamam mı baba?
Hadi Kemal amca hadi.
Sağ olun, sağ olun.
Baba ne olursa ara ama tamam mı?
Canım merak etme.
Ha, hemen geliriz yani.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi hadi
Hadi,
Hadi
aklınız kalmasın.
hadi, hadi.
görüşürüz. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol Emine. Görüşürüz. Görüşürüz.
Ee?
Meltem hiç e, m falan deme. Gayet normal böyle sıradan bir akşam geçirmek istiyorum.
Aa, nasıl yani hiçbir şey yapmayacağız? Böyle boş boş mu oturacağız? Bak sıradan bir gece geçirmek bize ters Haluk. Bizim artık bu yaştan sonra heyecanımızı kaybetmememiz lazım.
Yok yok ben heyecan heyecan istemiyorum.
Ben duydum ki sen Ümit Besen eşliğinde mektup yazmışsın.
Aman ha bak dominant teyze bunu duymasın başımın etini yer.
Bir şartla söylemem.
Nedir?
Bana da yaz.
Ya saçma sapan konuşma Meltem ya. Yani gene bu romantizm şeyin tuttu senin. Allah Allah.
Ya ne var Haluk yazsan? Evet benim yine romantizm şeyim tuttu. Hep de tutacak zaten, vazgeçmeyeceğim ben bundan. Söylerim Gönül'e.
Hayda sen de taktın ha.
Tamam o zaman gel Ümit Besen şarkısında dans edelim.
Ha bir de dans edeceğiz. Anlamadım ki bu nereden çıkıyor hani yok şiir yaz, yok bilmem ne yaz, yok dans edelim. Ne alaka yani?
Ne güzel işte hayatımıza renk katıyoruz. Ne yapacağız? Böyle oturup televizyona mı bakacağız bütün gece?
Bak ben öyle renkler istemiyorum. Ben gayet standart bir şekilde mesela oturayım, futbol maçı seyredeyim. Sen dırıldan niye futbol maçı seyrediyorsun diye. Normal yaşayalım ya biraz, normal yaşayalım. Ne o öyle, yok dans edelim de bilmem ne de.
Haluk ben her gün maç mı seyredeceğim?
Ya bütün evlerde dans mı ediyor insanlar?
Ne olur etsen, ne olur yani.
Hasbinallah.